Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle SONORUS projesini inceleyeceğiz ve detaylarına göz atacağız. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, SONORUS projesi bildiğiniz gibi gerçekten piyasaya çok güzel bir giriş yaptı. Ve KuCoin'de de e, tokenları listeli. Tabii ki birçok borsada da tokenları listeli arkadaşlar. Zaten CoinMarketCap üzerinden de görebiliyorsunuz. E, M E X C ve KuCoin üzerinde listeli. Ek olarak PancakeSwap üzerinden de token'a ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki e, KuCoin üzerindeki fiyatlandırmasına baktığınızda burada anlık fiyatlandırmayı da görebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan proje içerisine geldiğimizde e, Sonorus'un merkezi olmayan bir müzik oylaması ve yine ödüller içeren bir proje olduğunu sizlere belirtelim. Google Play ve App Store üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Ek olarak web siteleri üzerinden staking ve e, D J Node kısmına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki nedir bu D J Node kısmı? Tabii ki ona geçmeden önce e, site üzerindeki detaylara bir bakalım sizlerle birlikte. Burada gördüğünüz gibi müzik oylaması bulunuyor. Bu e, projenin kendi uygulaması arkadaşlar. Burada e, oylama sistemleriyle parçaların popülaritesi arttıkça oylarımızın değeri de artıyormuş ve trendlere katılabiliyoruz. Buna göre bu etkileşimlerimiz ödüllendirilebiliyor. Yine arkadaşlar burada projenin yatırımcılarını görebilirsiniz. Birçok şirket projeye yatırım yapmış durumda ve yine burada projenin roadmap'i bizlere veriliyor. Gördüğünüz gibi tabii ki e, tokenları da şu anda piyasada az önce göstermiştik sizlere. Yine burada gördüğünüz gibi yine burada iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde e, node sahiplerine gördüğünüz gibi e, bir airdrop olacağını tree'ini vermişler bizlere. Yine burada diğer kısımları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar ve sosyal medyalarını da buradan ziyaret edebilirsiniz. Şimdi D J Node kısmına ve staking kısmına bir geçelim yavaştan. Evet arkadaşlar, staking kısmına geldiğimizde burada gördüğünüz gibi dört milyona yakın S N S token yani SONORUS token stake edilmiş. Yine burada A P R oranını görebiliyorsunuz. Ek olarak yine burada S N S ödüllerinin yanı sıra B N B ödülleri de veriliyor arkadaşlar. Bunu da gösteriyorlar bizlere. Staking kısmına böyle geldiğimizde Go Stake dediğimizde burada kendi stake'inizi görebiliyorsunuz. Yine A P R oranını bizlere veriyorlar arkadaşlar. Ve toplam stake edilmiş miktar burada bizlere veriliyor. yüz doksan iki bin dolarlık bir stake mevcut arkadaşlar şu üzerinde. Tabii ki bu kısım yeni başladı ve bu miktar, e, gitgide artacaktır arkadaşlar. Öncelikle staking mekanizmalarına baktığımızda white paper'larında bunu çok çok detaylı bir şekilde bizlere belirtiyorlar. Tabii ki D J node'umuz olduğunda staking, e, çarpanımız daha da artabiliyor arkadaşlar. Yine burada ödüllere baktığımızda günlük B N B oy gelirinin yüzde ellisini de, e, bize dağıtacaklarını belirtiyorlar. Yani bu havuzda, e, B N B de dağıtıyorlar S N S token'ın yanı sıra. Ek olarak işte burada gördüğünüz gibi S N S ödüllerinin, e, ne kadar verildiğini vesaire bizlere detaylı bir şekilde vermişler. iki yıllık stake sözleşmesinde tabii ki daha fazla ödüller kazanabiliyorsunuz. Bu, bu tür stake kısımlarında ne kadar fazla kilitlerseniz ödülünüz o kadar artıyor arkadaşlar. Burada Stake Now kısmına girdiğimizde referans kodunu girmeniz gerekiyor. E, benim referans kodumla giriş yapabilirsiniz ve bana da katkı sağlamış olursunuz. Tabii ki buradan gelen gelirleri sizler için çekilişte yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden benim referansımla girmeniz bu açıdan önemli. Ekranda beliren referans kodunu girdiğinizde burada C N S token stake etmeniz gerekiyor ve burada stake periyotları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç aylık stake edebiliyorsunuz ya da işte atıyorum on iki aylık ya da altı aylık. Mesela üç aylık stake ettiğinizde arkadaşlar burada atıyorum, e, elli bin token stake edeceksiniz. Burada A P R oranınızı direkt sizlere belirtiyor. yüzde yirmi altılık bir gelir kazanacaksınız bu süre zarfınca. Ve yine burada arkadaşlar ödül boost'u eklemek istiyorsanız D J nodunuzu eklemeniz gerekiyor. Sonrasında stake dediğinizde bu stake işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben de şu anda C N S token olmadığı için bu stake işlemini gerçekleştiremiyorum. Dediğim gibi ekranda beliren referans koduyla bu stake işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yine tabii ki burada altı aylık ve, e, dokuz ve on iki aylık, e, stake işlemleri var. on iki ay stake ettiğinizde ise yüzde yüz dörtlük bir gelir kazanıyorsunuz. Ve yine altı aylık stake ettiğinizde yüzde elli ikilik bir gelir kazanıyorsunuz. Yani elli bin token stake ettiğinizde arkadaşlar mesela altı aylık stake'e koydunuz. Bunun yarısı yani yirmi beş bin token kazanıyorsunuz. Ne kadar token stake ederseniz de o kadar kazanç imkanınız artıyor. Peki bu token'a nereden ulaşabilirim diyorsunuz tabii ki. KuCoin üzerinden token'a ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar ve KuCoin üzerinden bu token'ı alabilirsiniz. Ek olarak MetaMask'ınıza çekeceksiniz ve MetaMask'ınıza çektikten sonra tabii ki, e, SONORUS token'ı burada eklemeniz gerekiyor MetaMask'ınıza. MetaMask'ınıza da ekledikten sonra bu alım işlemini gerçekleştirebilirsiniz staking kısmında. Tabii ki burada gerçekten çok güzel bir gelir sunuyorlar sizlere arkadaşlar. Ek olarak burada tabii ki D J Node kısmı var. Bu D J Node kısmı ne derseniz buradan, e, D J Node'unuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Yine benim referans kodumla girerseniz bana da katkı sağlamış olursunuz. Tabii ki bu D J Node kısmına baktığımızda detaylıca on bir bine yakın bir D J Node satılmış arkadaşlar. Bunun alım kısmını buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki, e, yine referans kodunu buradan girmeniz gerekiyor. Ek olarak şartları onayladığınızda sekiz yüz dolar değerinde D J Node'a sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bunu aldığınızda günlük token kazanabileceksiniz ve ek olarak referansınızla, e, arkadaşlarınızı vesaire soktuğunuzda bundan da referans geliri elde edebileceksiniz arkadaşlar. Node bu kısımda önemli. Sonrasında dediğimiz gibi staking kısmında, e, Go Stake kısmına tekrar geldiğimizde node'umuzu da burada, e, stake ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu node'u aldığınızda zaten günlük, e, node ödüllerinizi ve referans ödüllerinizi detaylıca buradan inceleyebileceksiniz. Tekrar stake kısmına geldiğimizde bu stake kısmında dediğimiz gibi dikkat etmeniz gereken nokta burada stake periyodu. Yani ha, ne kadar kitlemek istiyorsanız o süre zarfınca bu stake işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar az süre stake ederseniz o kadar, e, az A P R oranı kazanacağınızı da unutmayın. Yani ben daha az risk alacağım ve daha kısa süre riske edeceğim buradaki token'ımı diyorsanız üç aylık kısmı kullanabilirsiniz ve üç ay zarfında yüzde yirmi altılık bir gelir sağlayacak sizlere. Tabii ki bu süre zarfında token'ın fiyatı da artarsa çok çok iyi bir gelir sunacaktır sizlere arkadaşlar. Ya da ben on iki ay boyunca bu token'ı unutmak istiyorum derseniz mesela elli bin token'lık bir yatırımınız direkt olarak ikiye katlanabilir arkadaşlar. Buradaki A P R oranına göre diyelim. Genel manada aslında bu staking periyodunda sizlere aktaracağım detaylar bu şekilde. CoinMarketCap üzerinde henüz çok çok yeni bir proje KuCoin ve M X C listelemeleri gerçekleşti ve burada yine hacimlerini vesaire görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Total arzları bir milyar ve market cap'i gerçekten şu an için düşük. Toplamdaki supply ise gerçekten çok çok düşük arkadaşlar. O yüzden bir hype gerçekleştirebilir SONORUS projesi ve yatırımcıları da gitgide artıyor. Bunu da belirtelim. Yine sosyal medyalarına da katılıp projeyi deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi staking mekanizması bu şekilde çalışıyor. Eğer node almak istemiyorsanız direkt staking kısmına da katılabilirsiniz. Bu staking kısmında sadece token alarak coin borsası üzerinden bu tokenları MetaMask'ınıza çekerek stake işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan süre zarfını seçmeniz gerekiyor. Ya da ben, e, node alacağım ve ikisini bir arada kullanacağım diyorsanız node alım işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine referans kodumu dediğimiz gibi sizlere yorum kısmında ve açıklama kısmında ileteceğiz arkadaşlar. Bu referans koduyla girerseniz bize de katkı sağlamış olursunuz ve bu referans kodlarının tabii ki size de dönüşü olacak diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Genel manada aktaracağım detaylar şu an için bu şekilde arkadaşlar. Tabii yeni güncellemeler ve bilgiler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim ve bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.